Ee, bütün sanatçı arkadaşlar burada. Böyle bir toplantı talebiniz olmuştu. Ee, Ahmet Başkanımız, Emin Başkanımız, e, Sevinç Febriye Başkanımız hepsi buradalar. Hem bize şeref verdiler, derneğimizi ziyaret ettiler. Sadece bir dernek değil, şu anda sekiz tane dernek burada. Sivil Toplum Kuruluşu. Ee, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Konuşacak mısınız yoksa? <laughs> Peki ben başlayalım. Belki daha sonra arkadaşlarımız da bir şeyler söylemek isteyecektir. Her şeyden önce sizlere çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir imkanı sağladığınız için. Doğru bir dayanışmayı nasıl oluşturacağız? Halklarımızı nasıl kucaklaştıracağız? Ve olabildikçe bu şehrin kültürünü, inancını, kimliğini dünya genelinde ve Türkiye çapında nasıl ortaya çıkaracağız? Bununla ilgili aslında belki de tartışacağımız çok şey olur. Bugün olmasa bile ileride bunları tartışmamız gerekiyor. Tabii Mardin tarihiyle, kültürüyle ve çok farklı inancıyla Mezopotamya'nın en önemli kenti, başkenti. Ben öyle değerlendiriyorum. Tarih boyunca da bütün kimliklerin kardeşçe bir arada yaşadığı, birbirine saygı gösterdiği bir yer. Çok renkli, çok inançlı, çok kültürlü bir şehir. Ama maalesef biz bugüne kadar Mardin'in bu özelliğini ortaya çıkaracak bir çalışmanın içinde olamadık. Ancak Mardin turizm açısından da çok önemli. Bizim buradaki yapacağımız çalışmalar, etkinlikler sadece belki Mardin'in yerelinde hapsedeceğimiz bir şey değil, bunu bütün Türkiye ve dünyaya tanıtacak bir organizasyonu da geliştirmemiz lazım. Tarihini, oranın geçmişini ve geleceğini çok iyi ifade eder. Bu nedenle tarih, sanat ve kültür iç içe olan bir şeydir. Ama Mardin bir turizm kentidir. Benim çok gönlümden istiyor ki yarın gruplar geldiği zaman, insanlar geldiği zaman Mardin'i tanımaya çalıştığı zaman o çok kültürlülük bir arada ortaya çıksın. Yani bir türküde hem Arapça, hem Kürtçe, hem Süryanice bütün dillere hitap edecek bir güzelliği ortaya çıkaralım. Tabii büyükşehir eğer alabilirsek Allah'ın izniyle de öyle görünüyor. İnşallah da başarılı oluruz sizin sayenizde Allah'ın izniyle. Biz burada gerçekten bu sanatı güçlü bir hale getirecek ve tüm Türkiye'ye tanıtacak bir organizasyonu, bir şey yapmamız lazım.
Eskiden belediyelerin bu konuda çok fazla imkanları yoktu ama büyük şehirler biraz farklıdır. Yani bizim çalışmamız bununla da sınırlı değil. Yani bir sanat alanında farklı ama Mardin biraz önce ifade ettiğim gibi Orta Doğu'nun başkenti, önemli bir başkenti. Mezopotamya'nın merkezi.